Tabii ki yarışma kuralı eksik menülere iki bir verme hakkınız doğuyor.
Değil mi yani?
Maalesef normalde üçten başlıyor ama menüde eksik varsa maalesef evet.
Bir şey sorabilir.
Ama tabii bu size kalmış, sizin inisiyatifinize kalmış.
Zuhal Hanım bir şey sorabilir miyim? Bir verebilir miyim?
Sorun Ayşe. Efendim?
Bir de verebilir miyim?
Ay ne soruyorsunuz şimdi bunu? Aa,
Verecekler çünkü. <laughs>
niyetine girdiler. E dedim ya verebilirsiniz iki bir.
Bir verecekmiş. İkiyi üçü geçin diyor. Yarın yarışacak olan hanımefendi. Bir verebilir miyim diyor. Bir nedir yani, yazık günah şu böreğe bir mi verilir gözünüzü sevdiğim yani. İki buçuk saatte ben bu böreği yaptım. İşte yani puanlama normalde üçten başlıyor ama benim eksik ya, verecekler ya, eksik arayacaklar. Sıkıntı değil ya, versin eksik menü. Verebiliyorsa versin. Onun da gelini yarın göreceğiz. O bir verirse inşallah yetiştiremezse kaynanam da iki verir. Yani benim şurada yazık günah şu böreğim en az üç puan eder. Ama kızamıyorum da, bu bir yarışma psikolojisi. Onlar da o psikolojideler herhalde. Ama bu yarışma biter. O para da biter. Vicdanları onlarda kalır sonra.
Bana on diyorlar ya, onun için sordum.
E sen de on diyorlar diye şimdi bir mi vereceksin?
Ha yani lütfen bunu da yapmayın.
He? O yaptı öyle, öyle ayıp değil mi şimdi?
Ya siz e, buradaki düzeni işleyin. Yani buradaki şeyi görün.
İyi. Hiç verme o zaman.
Ben olsam vermem, onu söyleyeyim de.
Hiç verme o zaman.
Yani buradaki şeyi görün. Yani
Hiç verme, ne vereceğim bir vereceksen.
Hiç mi vermesin?
E vermesin. Alay ediyor benimle.
Onlar daha dur, pastada olmadı. Oho, yangın yeri. Pastayı bir görsünler. İçerideki teyzemiz diyor ki ben evde ayvalı kuzu yapıyorum. Şirin teyzeyi anımsadım şu an.
Vallahi alay etmiyorum.
Ay lütfen ama gelinime de laf söyletmem. Bak kaç saatten beri mutfaktaydı.
hepimizinki aynı şekilde o
E tamam ama bak o
Evet.
mutfaktaydı.
sizinki başka bir şey. Alay ediyor. Ben altı verdim bile size.
İşte yani.
Hayır şimdi soruyor yani iki bir verme hakkı var diye ama şimdi açıkladım ya, tekrar sorunca siz
Aa, çok ayıp. E, iyi.
Evet.
de.
Aa, iyi.
iki bir verme hakkınız var, evet maalesef var.
Bir ne ya?
Eksik menü var.
Bugün var.
Eksik olur mu canım? Gelecek daha bak yemeklerimiz var hazırladı. Eksik olur mu?
Ama işte bir yoğurt dahi olsa eksik menüye giriyor.
Bir salatamız eksik. Tamam bir salatamız eksik yani.
Köfteniz de eksik.
Köfteniz de
Ha,
Masa eksik,
eksik.
köftemiz eksik.
köfte eksik,
İki yemeğiniz maalesef.
İkisi eksik.
salata üç
Evet yani
Evet tamam.
gibi, ben masada eksik.
Şimdi menü buraya gelmeden, daha gelecekler var. Gelmeden kalktın dedin ki bir verebilir miyim? Bir, bir gelsin bakalım ondan sonra konuş. Bu yaptığınız çok ayıp ama çok yanlış bir şey düşünüyorsunuz.
Ne yanlış bir şey ya.
Peki siz herhalde çok büyük bir şeyle geleceksiniz yarın.
Yok öyle çok büyük, ben öyle çok büyük şöyle yemek yapacağım, böyle bir iddialı böyle bir e, yemek.
He. E dur ama dur gelmeden daha menümüz bir gelsin bakalım öyle konuş.
sizi çözemedik biz Ayşen Hanım
Ama hayır, şöyle bir şey,
Bir iyi bakalım.
pazartesiden beri.
çok eksi olduğu için dedim. Hani üç
Ya ek...
Çözemedik.
verebilir miyim de, yani bir de verilir mi?
Gerçekten çözemediniz.
Çözemediniz mi Ayşe Hanım, sizi
Yok çözemedik.
Hayır, hiç çözemedik.
çözememişler.
Beni kimse çözemiyor zaten.
Bir sır perdesi.
Yarışmaya katılıyor pazartesi günü, puanlamayı bilmiyor Zuhal Hanım.
Allah Allah.
Yani bunu televizyonda izleyen hani en basit ara ara izleyen bile bilir.
İzlemiyormuş zaten de.
Ben de iki, üç vermedim. Ona şükür edilsin. Dört vermiş.
Vallahi bize bir vermediğine ben
Ayşen Hanım.
İki, üç mü?
Hayır, hayır, hayır.
İki veremezdiniz ki eksik yoktu menülerinde.
Eksik yoktu.
Evet.
Ama ben bir programda üç de ver, veren, hani kendim açımdan demiyorum.
Aa şükredin diyor iki üç verme.
Üç de veren oldu, iki de veren oldu.
Eksik masaya verirsin Ayşen Hanım.
Eksik de değildi masalar.
Hayır siz o gün bir de puanlamayı bile anlayamadım diyor.
Hayır hayır eksik. İki senedir e, eksik menü haricinde iki vermek yasak. Nasıl olabilir böyle bir şey? Siz başka e, eski programlarsa ilk sezonsa
Uyarılıyoruz.
Belki olabilir.
evet vardı. Bir iki de vardı.
Gördüm.
Birden başlıyordu puanlama.
Evet.
Baktık ki kayınvalideler yapıştırıyorlar birileri maşallah. Onun için biz de kaldırdık. Dedik ki veremezsiniz üçün altında dedik.
İçerideki bayan dedi ya Ayşe Hanım.
Ha bir vereyim diyor.
Anne desene, onu duymuyorsun, onun sesi çıkmıyor.
Dedim. Kimin? Söylüyorum.
Bana söyle.
Söyledim. Konuşuyor işte. Boş boş.
O yarın kendi gününü oynayacak ama kendi gelin de yarışacak. İnşallah yetiştirir. Bak hiçbir gelin için yetiştirmesin demiyorum.
Ha yetiştirsin. Şu
Gerçekten yetiştirememiş halimle çok zor.
basayım. Şurasını sil.
Farz edelim ki yedi sekiz puan verdim. O zaman iyi mi yapmış olacaktım?
E, e, hakkıysa verdiysen tabii ki yapacak.
E, abi demek ki ben ona dört vermişim.
Ama öyle demiyorsunuz.
Öyle görmüşüm.
Bak yorgundum diyorsunuz.
Ama şöyle bir şey, gerçekten ben dört verdiğim e, puanda e, pişman oldum.
Pişman oldum.
Onu dile getiriyorum.
Sağ ol. İşte biz de onu size anlatıyoruz. Bakın o gün dediniz ki
O zaman pişman oldum.
Benim aklımda başka bir kurgu vardı dedi.
Keşke daha fazla, keşke fazla verseymişim.
teşekkür ederim.
Şimdi pişman.
Aklında kurgu mu? Bir de bıçak rica edeceğim.
Başka bir yere gitti. Baş, başka bir yere gitti. Benim aklımda şaşırdım dediniz, puanı dört verdim,
Ayşen Hanım bize şimdi
Evet yani onu
şaşırdım dediniz.
Evet, ona
diyoruz.
Bilmiyorum dediniz.
e, pişman oldum dört verdiğime.
Şimdi izli farklı söylüyor
Ama burası pişman
Gerçek onun
dedim, bir ay olmadı.
olma şey değil yani.
altı puan size verdim diye mi öyle?
Ya altı puandan sorun değil.
Ben ona pişman oldum ama size altı puan verdim. Öyle gördüm.
İşte ben de onu anlatıyorum size diyorum.
Pişman mı oldunuz?
Yani siz puanlamayı
Hayır. Hanımın gelinin şeyinde e,
Parmağın sorma.
Sonra.
pişman oldum dört verdiğim için.
Ha sağ ol canım.
değişik bir şey sunuyorsunuz. Yani yarışmaya gelmişsiniz ama puanlama olayı da bilmiyorum demek pazartesi günü yani o bizi şey yapıyor. Madem izliyorsanız hani bunu bilmek zorundasınız.
Yani içerideki bir kayınvalide puanlama yaparken ben puanlamayı bilmiyorum gibi bir şey söylemiş Ayşen Hanım. Yani ben o yorumu çok sağlıklı bulmuyorum. Bu programın içeriğini bilmiyorsan, bu programın kaç puandan başladığını bilmiyorsan bence gelmeyeceksin.
Kurulu masaya şeysinde bana pişman değil misiniz?
Yemekleri çok lezzetli geldi bana. Çok beğendim.
Evet, gerçekten de öyle yani.
Su böreğini, her şeyini, pilavını, her şeyini beğendim.
Ama altı.
Dün de beğendiniz Ayşen Hanım, her şeyi çok beğendim.
Ama dört bizim. Dört verdi.
Beğenmeyen sekiz verdi, siz beğene her şeyi beğendim. Katılmıyor musunuz? Yalan mı söylüyorum?
Evet.
Her şeyi beğendim, beğendim, beğendim. Aa ben dedim sekiz geliyor bize. Ama meğerse değilmiş.
Vallahi ben de dedim yedi geliyor ama dört geldi, ne yapalım. İstediğim hiçbirinizi yani alamadım sizden hariç.
Açıkçası ben Ayşen Hanım'ın ne yaptığını bilmiyorum. Oynuyor mu? Bir dediğini bir dediğini tutmuyor. Yarışmaya mı gelmiş? Başka bir yere mi gelmiş? Ne yapmış? Ben şaşırdım kaldım. Komedi mi? Oyun mu oynuyor? Yemek programına mı gelmiş? Nasıl değerlendiriyor biz? Açıkçası anlayamadım.
Evet, tabağını anlat seyircilerimize ve hanımlara. Neydi yemeklerin ismini de söyle.
Ayvalı bademli kuzu.
Ana yemeğimiz yemiş olduğunuz. Yanında da ba- e, kestaneli pilavımız var. Tereyağlı.
Buyurun ana yemekle ilgili kim başlamak isterse başlasın.
Ben başlayayım mı?
Tabii tabii.
Ee, ben de kestaneleri daha böyle büyük büyük görmek isterdim içinde. Yani pek göremiyorum. Fıstıkları daha çok seçiyorum.
İşte çok az vakit kaldığı için, çok süre kısıtlı olduğu için, ben yetiştiremediğim için daha doğrusu. Son anlarda kestanelerimi ayıklayıp doğradım.
Evet yani. Pilavın da biraz soğuk.
Daha bol olur normalde. Evet.
Biraz soğuk. Et yemeğine göre soğuk geldi bana, bilmiyorum.
Şimdi ısıttım. Şimdi ısıttım.
Bana gelmedi.
Pilavı şimdi ısıttım. Hatta kapattım, öyle servis
Pilavda hiçbir soğukluk yok.
Yok, bu
yaptım.
Bilmiyorum valla bana soğuk
yemekler soğuk değil bence.
Hayır.
geldi.
Soğuk mu geldi size?
Hayır.
Evet.
Gelmedi.
Peki tatları nasıl?
E, pilav güzel ama işte hani kestaneli olduğu için içinden kestane daha görmek isterdim.
Anladım, hissetmek istersiniz.
E, istedim.
Et nasıl?
Et de güzel pişmiş. Yani şimdi ona bir şey diyemem yani güzel şey olmuş.
Lütfen ayvasıyla birlikte yiyin.
Evet yedim.
Ha tamam, süper.
Güzel, eline sağlık. İşte dediğim gibi kestane, hani kestane olduğunu anlayabilelim için.
Kestane.
Pilavın pişimi falan nasıl? İçindeki malzemeleri, lezzeti?
Güzel. Yani güzel olmuş. Tane tane öyle lapa olmamış.
Şimdi ben kestanenin normalde biraz daha videolarını çok izledim. Eğer biraz daha iri bıraksaydım acaba yemekte zorlanırsınız diye kendimce düşündüm.
Yok az bir şey daha. Yani ben
Kaynattığım kestaneleri içine doğradım.
tamam da ben
Miktarı az gelmiş diyor herhalde.
Miktarı az gelmiş diyor.
miktarı yani kestane hani kestane görünse daha derdik kestanesi güzel. Ben göremedim yani hep şey fıstığını gördüm. Eline sağlık gene de.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki, buyursunlar Semra Hanım.
Ben beğendim, güzel olmuş. Pilavını da beğendim. İkisi beğendim, güzel olmuş.
Ana yemeği beğendiniz? Ha, güzel.
O belirttiğim dışında çevirdim.
Afiyet olsun.
Pişirme, tadı, lezzeti, baharatları, pilavın, etin.
Güzel, evet. Baharatsız geldi bana ama güzel.
Ne baharatsız?
Pişmesi. Hani içine hani baharat fazla kattığını düşünmüyorum ama güzel.
Var. Var.
Var var.
Defne yaprağı var.
Hepsini.
Tane karabiber var.
Tamam, güzel. Hani aşırı yoğun baharat beni rahatsız etmedi demek istediğim hani iyi.
Biraz onu çekmemiş sanki Zuhal Hanım.
Anladım. Fazla gelmedi.
Baharat tadı ette şey yani bak pişimi falan süper.
Evet, güzel, süper.
Yani güzel ki koyun eti hani çok sevmem ama hani güzel olmuş.
Fırınladı bir de. Fırında saldı.
Evet, evet.
İlk baş düdüklüde pişirdim bütün
Aha.
Evet güzel olmuş da bir yani böyle
baharatlarıyla. Sonra fırına verdim.
Fırına saldı.
baharatta tuzu biraz çok hafif daha olaydı bilmiyorum. Benim görüşüm.
Haklısınız.
Evet, buyurun hanım hanım.
Eline sağlık.
Pilavı güzel, tane tane. Etinde benim hafif tuzsuz geldi bana ama bilmiyorum, belki ben böyle şey yapıyorum. Yoksa başka bir sıkıntısı yok.
Yok yok.
Evet, buyurun Ayşe Hanım, size dinleyelim ana yemekle ilgili.
Ben pilavı çok beğendim Asiye'cim. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Lütfen yani.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, et de güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
Beğendim. Eline sağlık.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Evet, pilavın çok güzel gerçekten, eline
Afiyet
Evet, güzel
sağlık.
olsun.
olmuş.
Evet, birazcık daha kestane istermiş.
Evet.
Ama hani bir sıkıntı mı değil, yemeğin tadını etkileyen bir şey mi? Hayır. Bir eksiklik sadece.
Afiyet olsun.
Etin de çok güzel pişmiş. Keşke ayva ile beraber o ayvayı hissetseydik.
Ayva.
Alamadım o aromasını.
Bir de böyle meyveli etlerde, meyveli yemeklerde e, meyvenin çok haşlanmaması ve erimemesi lazım. O biraz diri kalması lazım.
Evet.
Evet.
Hafif onu hissetmemiz lazım ki bütün suyuna bırakmasın aromasını, Kokusunu, lezzetini.
Evet, evet.
Ayvanın çok canı yok zaten. Bütün lezzetini, ayva ayvalığını kaybetmiş.
Doğru etler.
Anlatabiliyor muyum? Tek başına da bir şey ifade etmiyor. Ette de kendisini gösteremediği için ayva burada etkisiz eleman kalmış. Halbuki çok önemli bir faktör.
İşte fırına
Ee,
Afiyet olsun.
beraber
yemeğin can alıcı
Şu
atalım diye düşündüm.
noktası.
anda normal bir şey yemiş oluyoruz hani et olarak ama ayva girse
Fırına atarken beraber hani düşündüm.
Ama et güzel pişmiş yani.
Et güzel pişmiş ama
He.
pişmiş.
ayva hiç, özü hiç yok
Ama ayvanın özünü
Ayva zaten kaynayınca su veren, salan bir şey.
ayvada.
Et çekecekti o.
suya bırakıyor bütün lezzetini meyve.
Çekecekti onu.
Kısmen beğendiklerini söylüyorlar. Ana yemeği beğendiler. Etinde sadece ayvamı çok pişmiş buldular. Ben de anladım ama orada söyleyemedim tabii. Savunmaya çalıştım kendimi savunabildiğim kadar. Sen şimdi yaş pasta da şimdi görün siz. Allah'ım.
Önümüzdeki yemeklere baktım da öyle hani ağır bir menü, öyle bir şey göremedim yani. Hani e, çok uğraş bir menü. Ha böreğinde olabilir ama geri kalan da e, mercimeği sıkacak. E, eti zaten düdüklüye atıyor. Ayvasını başka bir tencerede şey yapıyor. Pilavı da oraya koyuyor. Yani bir çok e, methedilen bir ağır menü göremedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.